Koca konularını konuşacağız. Bu hamur çok su kaldırır. Bakın burada çok iş var. Daha önceki videolarımda eşine annesiymiş muamelesi yapan, büyüyememiş, duygu yaşı küçük, infantil çocuksu erkeklerden bahsettik. Karılarını anneleri yerine koyuyorlar. Çocuk taraflarıyla onlarla iletişim kuruyorlar. Kadınlar da bunu kabulleniyorlar ve sanki annesiymiş gibi yaklaşıyor kocasına. Bu sağlıklı bir ilişki biçimi değil. E hocam kocamıza saygı göstermeyecek miyiz? Hürmet etmeyecek miyiz? Evet, elbette ki edeceksiniz. Fakat bu iki yetişkinin birbirine olan hürmeti şeklinde olacak. Bir annenin evladına olan düşkünlüğü, fedakarlığı şeklinde değil. Yetişkinlerin dünyasında işler nasıl yürür? Al gülüm, ver gülüm. Win-win. Sen de kazan, ben de kazanayım. Karşılıklıdır. Elbette fedakarlık yapılması gereken zamanlar olur. Ama bu da karşılıktır. Bir zaman kadın fedakarlık yapar, sineye çeker. Diğer bir zamanda erkek fedakarlık yapar, sineye çeker. Hep bir tarafa yüklenilirse bu sürdürülebilir değildir. Bir müddet sonra patlar. Diyelim ki kadın kocasını evlat edindi tabiri caizse. Adamın da bu işine geldi. Oh ne güzel, karısı tarafından pışpışlanıyor, efendime söyleyeyim, eleniyor, beleniyor. Bu ilişki ilk etapta sağlıklı bir ilişki gibi yürüyor ama bir müddet sonra kadın yorulmaya başlıyor. Niye? E çünkü annelerin kaderidir yorulmak. Annelerin kaderidir almadan vermek. Öyle değil mi? Ee, ama burada anne yok ki. Anne olsa evladına karşılıksız bir şekilde verir. Çünkü annenin kaynakları sınırsızdır. Ama burada bir kadın var ve o kadın tarafı eşinden bekliyor bir şeyler, duygusal ihtiyaçları var. Bunların karşılanmasını bekliyor. Fizyolojik ihtiyaçlar var, psikolojik ihtiyaçlar, birçok ihtiyaçlar var. Bunların karşılanmasını bekliyor ama bu ilişkide o çocuk tarafı ile kadının anne tarafı arasında kurulmuş ilişkide bunlar yeterince ne yapılmıyor? Karşılanmıyor. O zaman ne oluyor? Kadın bir müddet sonra bir duygusal boşluğun içerisine düşmeye başlıyor ve eşine olan saygısını yitiriyor. Eşine sanki çocukmuş gibi muamele ediyor. Onu azarlamaya başlıyor. Ona e, hoyrat davranmaya başlıyor. Onu hor görmeye başlıyor. Efendim söyleyeyim. Tabii bazı erkekler buna boyun eğiyorlar. Çünkü karşılarında anne yerine koydukları karıları var. Bazıları da karşı çıkıyorlar. Bir kavga döngüsü içerisine giriyor. Her ikisi de çirkin. Her ikisi de eşlere yakışmayan bir durum. Tabii bir de o evde büyümek durumunda olan çocukları düşünelim. <clears throat> Yetişkin olmayı başaramamış bir baba ve yine yetişkince değil, sanki annesiymiş gibi eşine davranan bir anne, çocuklardaki kafa karışıklığını varın siz düşünün. Bu tablo bir müddet sonra kadının depresyona girmesiyle sonuçlanır. Zaten bize geldiği, gelen kadınlara şöyle bir baktığımız zaman ki çoğu başvuranlar da kadınlardır. Bu onların daha fazla psikolojik sorun yaşamalarından kaynaklanmıyor. Aksine erkeklere kıyasla yardım alma konusunda daha açık olmalarından kaynaklanıyor. Ee, onların çoğu anaç tavırlı insanlardır. Evet. Geri kalan kısmı da o bana başvuran kadınların, bu erkekler için de geçerlidir. Çocuksu tavırlı kadınlardır. Kadınların böyle çocuksu tavırları, büyüyememiş olanları yok mu? Var. Mesela histerik bozukluk çocuksu bir hastalıktır. O K B, takıntı bozukluğu çocuksu bir hastalıktır. Hani çocuk oyun kurar, annesine, babasına ya da arkadaşına oraya dokunma, oraya şey yapma, orası şöyle, orası böyle falan, kendi hayal dünyasında o yarattığı e, modeli dış dünyaya uyarlar. Herkesin de ona uymasını sağlar. İşte takıntı bozukluğunda, O K B'de de bu vardır. Orada da kafasından uyurur, burası temiz, burası kirli, çizgiye basma, oraya oturma, şöyle yapma, böyle etme. Çocuksu bir hastalıktır. Büyüyememiş olan insanların yaşamış olduğu bir hastalıktır. Obsesif kompulsif bozukluk. Dolayısıyla bize gelen O K B hastalarını biz öncelikli olarak direkt takıntılarla uğraşmak yerine büyütmeye çalışırız. Bir yetişkin taraflarını devreye geçirmeye çalışırız. Çünkü çocuk taraflı halledilebilecek bir mesele değildir o. E, velhasılı kelam ne oluyor? E, histriyonik bozukluk var mesela. Onlar tam infantil, tam çocuksu. Böyle sokakta açık saçık dolaşan, işte bilmem göğüs çatalı belli, dekolte, cicili bicili, makyajlı, aşırı derecede açık saçık giyinen kadınlar vardır. E, baktığımız zaman bunlar böyle şey gibi görünür. Ahlaki zafiyeti sanki varmış gibi görünür ama bir oturursun konuşursun, çok aklı başındadırlar. Yani öyle bir şey, cinsellik arayışı içerisinde değildir bunlar. Ne arayışı içerisindedirler? Sevgi arayışı içerisindedirler. Bir çocuk gibi. Onların duygu yaşı yedi sekizdir. Onlar hiç büyüyememişlerdir. Zaten evlenemezler, hayatta sorumluluk alamazlar. Öyle annelerinin, babalarının yanında infantil bir şekilde, çocuk bir şekilde yaşamaya devam ederler. Bu patoloji erkekler için de geçerlidir. Erkeklerde de vardır bu. Kadınlarda da vardır. Erkeklere baktığımız zaman da yine büyüyememiş, çocuk kalmış erkekler hayatın getirdiği sorunlarla baş edemiyorlar. Çünkü o kaynaklarımız, o ağır yükü kaldırabilecek kaynaklarımız yetişkin tarafımızdadır. Beynimizde üst beyin, korteks olarak tanımladığımız yerde çalışır. Ama çocuk tarafıyla olaylara yaklaşan bir insan alt beynini kullanır. Beyninin alt kısmı devrededir. Üst beyne kan gitmez, glikoz gitmez, kafa çalışmaz tabiri caizse. Çocuksu çözümler, çocuksu yaklaşımlar getirir. Bocalar, yük ağır gelir ve onunla da bir müddet sonra kaygı bozukluğu, panik bozukluk tabloları ortaya çıkmaya başlar. Kaygı bozukluğu da temelinde infantil çocuksu bir hastalıktır. Kişi olmayacak şeylerden dolayı kaygı duyar. Olmayacak şeylerden korkar. Ya sen uçağa binmekten niye korkuyorsun? Arkadaş bak istatistikler var. Bütün e, taşıma araçları içerisinde en güvenli olanı. Bir yetişkin için bu anlam ifade eder ama bir çocuk için anlam ifade etmez ve kişi o esnada çocuk tarafıyla olaya yaklaşmaktadır. Bu tarz böyle danışanlarımız, hastalarımız geldiği zaman biz onları büyütürüz. Büyütürüz. Gerçekten de terapide öyle bir kırılma anı vardır. Ee, diyelim ki dördüncü seansa hala çocuk tarafıyla gelmektedir. Hala çocuksudur. Beşinci seansa geldiğinde karşımda sanki başka bir insan vardır. Ne olmuştur? Bir anda bu değişim, bu dramatik değişim nasıl gerçekleşmiştir? Ee, bizim tırtıl kelebek mi olmuştur? Evet, aynen öyle. Büyümüştür kişi. Yetişkin tarafı devreye girmiştir. Ha, çocuk tarafı hala vardır ama arka plandadır artık. İlişkilerini yetişkin tarafıyla yürütmeye başlar ve bunu yapmasıyla beraber bir anda hop ilişki dinamikleri değişir. Karşı taraf da ona yetişkin tarafıyla yaklaşmaya başlar. Terapilerde en sevdiğim andır bu. Onu görmek bana böyle bir vecd, bir övünç verir. Tabii hem karşı taraf için de mutlu olurum hem de onun terapisini yürüten uzman olarak kendi adıma mutlu olurum. Dolayısıyla bizim terapilerdeki başlıca amacımız bize gelen insanları büyütmek, onların çocuk taraflarıyla değil, hayatı yetişkin taraflarıyla kavramalarını sağlamaktır. Hoşça kalın.